Bak.
O bir sürü karakterimiz gelmiş.
Bak çıktı şapkası.
Hepsini alkışlıyorum. Aa evet hadi.
Ben şapkamı çıkartacağım.
Gelin bakalım evimize. Hoş geldiniz. Çok güzel yeni yeni karakterler aldık. Harika harika. Hadi gelin. Ay canlarım benim ya. Bir sürü yeni güzel karakterimiz oldu. Sen de gel bakayım.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Esra Games kanalına hoş geldiniz. Şimdi ne satın alıyoruz arkadaşlar?
Karakter oyuncusu. Anne dur.
Hadi.
YouTube mu? Anne bak sen söyleme bir YouTube.
Şimdi karakter oluşturucusunu bir izleyelim arkadaşlar.
Bak böyle.
Aa, karakterler yapacağız. Çok güzel karakterler yapacağız.
Böyle iki tatlı ama anne iki tatlı görünmüyor. Sadece bir tat bak böyle.
Aa, çok güzel. Değişik.
Bak deniz kızı.
Deniz kızı da yapabileceğiz arkadaşlar.
Ama anne büyük karakterlere de yapabiliyorsun.
Evet, büyük karakter, küçük karakter, her türlü farklı karakteri yapacağız arkadaşlar.
Bak anne mi mi han sen sen sen.
Evet, Wednesday karakterine benziyor aynı. Aa, dedenin sakallarına papatyalar açmış.
Evet, papatyası.
Ve bir sürü aksesuar var.
Eşyalar dünyası.
Şimdi satın alıyoruz. Satın ala tıkla.
Oldu.
Satın al diyoruz. Ve ne şifre biliyor? 8. Evet. Ve ne şifreyi giriyor arkadaşlar?
Ne?
4. Ve ne şifreyi girdi?
Çarpıyor.
Acaba alıyor muyuz? Gel böyle bana doğru. İşleniyor diyor.
Evet.
Ödeme başarılı oldu arkadaşlar. Her şey hazır, inşa et diyor. Nereye inşa edeceksin sen bu karakterleri peki?
Ben biliyorum anne. Biliyorum.
İnşaate de tıkladık arkadaşlar. Ne, ben şu işi birazcık çekeyim, çok parlıyor, tamam mı?
Ben orada yer seçmeyeceğim. Olmuş.
Bakayım. <gasps> Karakter oluşturucumuz gelmiş arkadaşlar. Bir sürü karakter yapalım ve bu karakterlere evcilik oynatalım.
Evet. Bak böyle.
Hadi ilk karakterimizi yapalım.
Anne bak burada fotoğraf çekiyorsun.
Evet. <laughs> Bakayım.
Bak. Çektim.
Aa, çok güzel. Şuraya as istersen o bir tanesini.
Evet.
Evet. Şimdi otursun orada.
Sen.
Başka karakter. Oo, içeceğini de verdi Nil. Karakterlerimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar Esra Games kanalına hemen şimdi ücretsiz olarak abone olun.
Anne bak bunları biz yaptık.
Evet, yenisini yap. Yenisini yap.
Bak böyle bir sürü.
Evet, istediğimiz kadar karakter yapabiliriz. Hadi yenisini yapalım.
En baştan.
Bunları yaptık. Şimdi onu, evet. Bir tane harika bir karakter yapalım. Erkek mi yapacağız, kız mı? Bebiş mi? Bakalım yeni. Mesela şu saç yeni arkadaşlar.
Yeni değil anne, onlar anne o yoktu.
Var mıydı?
Öyle öyle oluyordu ya.
Tamam.
Saçlar veriyor.
Evet. Nil, bir karakter sen yap. Birkaç tane karakter sonra ben yapayım. Bu bebiş mi olacak? Saçı mor mu olacak? Oy.
Saç rengi şu galiba, evet. Ay kırmızı pembiş. Bu erkek mi kız mı ya? Erkeğe benziyor.
Kız.
O zaman gözlerini falan da yapalım.
Gösterini
Ne, kızların saçı buradaydı ama.
Tısın saçı he öyle değil. Tısın saçı böyle olur.
Hayır bak şurada güzel gözler vardı. Hayır bunu istemiyoruz.
Ama artık göster bitti.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Hı?
Ah, burun. Burun yapacağız arkadaşlar. Evet çok güzel. Kaşlarına bakalım. Çok değişik kaşlar var burada. Evet ince bir kaş. Ağzını yapalım. Biraz gülümsesin, öyle değil mi arkadaşlar bu?
Oldu.
Ağzını yapalım. Ay bir tane tek dişi çıkmış bebek. Bakın.
Ama onu ben beğenmiyorum.
<laughs> Şunu. Aa çok tatlı.
Bunu seviyorum ben.
Tavşan diş.
Şapka yapsak mı?
Şapka mı yapıyorsun?
Yok, çok büyük oldu.
Evet.
Baba bebek şapları vardı.
İlk karakteri Nil yapacak. İkinci karakteri ben yapacağım.
Anne bebek şapları var biliyor musun?
Sırayla yapacağız.
Bebek şapları.
Aa hadi onu tak.
Bak.
Evet. Çok güzel oldu.
Yok, taş yapacağım ben. Taş yapacağım, taş taş.
Taç mı? Tokaları tıklayalım. Ama bu bana yine de erkek çocuğu gibi gelmedi. Biraz kız çocuğuna benziyor. Ay erkek çocuğuna benziyor pardon.
Bak.
Ay çok güzel oldu. Sıra bende.
Dur anne ben daha yapacağım.
Yap bakalım hadi.
Şu ay bu çok kötü.
Çiller. Kaşlarını yapmıştın. Tamam anneciğim. Artık karakterimizi götür evine.
Aa bu ne?
Saç rengi anneciğim. Karakterimizi evine götür. İkinci karakteri ben yapacağım arkadaşlar.
Anne dinledi.
Tamam.
Hadi şurada.
Sırayla yapıyoruz.
Şu.
Tamam. Tamam anneciğim.
Tıklasan.
Şimdiki karakterimizi ben tabii ki kız yapacağım arkadaşlar.
Tıs yap anne tıs. Tısları şuradan.
Evet. Kızı seçtik. Dur anneciğim.
Ay. Saçını da yap.
Çok güzel bir saç çekeceğim, bulacağım sana arkadaşlar. Bakın çok güzel saçlar var ama benim istediğim bunlar değil. Bunlar değil. Sen değilsin.
O dede.
Bu da değil.
O yaşlı.
Bu da değil. Neredesin? Benim istediğim çok güzel bir saç modeli vardı. Şimdi onu bulacağım arkadaşlar. Bu da değil. Bu hiç değil. Sen de değilsin. Marul kafa oldu Nil. Gördün mü aynı? Bu da değil. Ay nerede bu? En alt. İşte bu. Şimdi bunun saç rengini değiştireceğiz arkadaşlar. Bir saniye anneciğim.
Şurada sadece fütür vereceğim.
Bunu ben yapıyorum.
Bak şu beyaz çok güzel. Bir de şu mavi.
Tamam çekil.
Mavi yapma. Çok kötü olur. Evet çok güzel anne.
Mor renk.
Çok güzel anne.
Beğendin değil mi?
Evet.
Şimdi ona çok güzel gözler.
Ağzını yap. Aa anne çok güzel bir düz.
Hangisi?
Aa.
Hayır onda bak burada göz bebekleri var. Ben bu şekilde daha çok beğeniyorum anneciğim. Şimdi bir de ağız yapacağız sana.
Ama ten rengini nereden yapıyoruz Niloş'um? Evet. Ten rengi açık olacak anneciğim. Ay hayır, bu saçı. Bu saç anneciğim. Tenini şuraya tıklayacağız herhalde. Ama ten rengini açık yapmak istiyordum. Heh, buldum arkadaşlar.
Ama daha çok taramaması bu.
Tamam. Dur ben şimdi bunun saçlarına, kıyafetini yapacağız ama saçlarına tekrardan bir bakalım.
Ben kıyafetine. Hayır mor çok kötü ya.
Mor çok mu kötü?
Hayır mor çok güzel.
Pembe?
Hayır anne ben mor.
Mor mu? Tamam o zaman mor saç yaptık.
Şimdi de kıyafet.
Şimdi kıyafette sıra arkadaşlar.
Kıyafetler orada değil.
Evet, burada çiller falan vardı.
Hayır çile, çile ama çile.
Tamam, çil yapmayalım, çok heyecanlandı Nil. Burada çok küçük arkadaşlar, şunlar güzel.
Çok kötü oldu.
Kötü mü oldu?
Evet.
Oo, öyle mi?
Anne hayır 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 hayır.
Tamam, Nil geri kaldırdı o halde.
Çok.
Şimdi sıra kıyafette.
Anne bak bir sürü kıyafet var.
Dur, kızlarınkini seçeceğim anneciğim.
Bak.
Tamam.
Kızlarınki hala da var. Bir de erkeklerinki de hala da var.
Dur şuradan. Bu nasıl?
Çok güzel.
Tamam, şimdi burada bunun saç rengini tekrar düzeltmek istiyorum arkadaşlar.
Hayır çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Hayır, daha böyle tatlı bir mor yapacağız anneciğim. Bunun için ten rengini birazcık daha açalım.
Anne şuraya tıkla.
Dur.
Anne bunlar yüzünü değil. Yüz bunlar.
Evet, ten rengini birazcık açalım arkadaşlar. Ten rengi böyle güzel mi?
Anne bir sıfır alayım mı?
Ne?
Bir sıfır.
Bisküvi mi?
Bak bunu.
Tabii ki yiyip yiyebilirsin anneciğim. Sanki ten rengi böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Saçlarından pek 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 emin olamadım renk olarak. Böyle mi diyoruz Nil? Bak böyle gayet daha güzel oldu saçlarının rengi arkadaşlar.
Evet.
Siz ne dersiniz? Ben böyle çok beğendim. Şimdi sırada tokalarda var aşkım. Benim güzel bir toka bulacağım sana şimdi. Sen hiç merak etme. Böyle nasıl?
Hı hı.
Hayır. Aa, bu en güzeli bu oldu.
Ama anne ben beğendim.
Bu ikili tokayı mı beğendin? Ama hepsi demin de o tokadan yaptık. Şimdi bunu farklı yapalım. Daha sonra sen yine beğendiğin tokadan yaparsın. Evet arkadaşlar. Nil, karakterimiz gitsin mi evine?
Sen.
Hadi bakalım.
Gitmesin anne, evine döndürmeleri yap.
Tamam, şimdi bu karakteri de Nil yapıyor arkadaşlar.
Ben verdim.
Bir Nil bir ben yapıyorum karakterleri. Hadi bakalım. Nil hep bebek yapıyor arkadaşlar.
Ten rengini yap ilk önce bebeğin anneciğim. Çok koyu oldu. Tıkla. Ten rengini tıkla. Açık renk yap istersen birazcık. Pembiş yap. Bak şu pembeye tıkla. Böyle biraz soluk benizli oldu, öyle değil mi? Şimdi saç rengini... Ay pembiş bir saç oldu. <laughs> Kırmızı saç. Demin de kırmızı yaptın Nil. Hep kırmızı yapıyorsun.
Yapmadım.
Aa bu çok güzel oldu Nil. O burnu da çok güzel. Ağız yapmadın. Nil ağız yapmadın.
Altı çok güzel.
Deniz kızı mı yapsan acaba?
Bu.
Arkadaşlar ben diğer karakterimi deniz kızı yapmak istiyorum. Hadi bakalım. Toka takmayacak mısın?
Aa,
Demin beğendiğin tokalardan takabilirsin mesela. Bak şu büyükleri. Sen çok beğenmiştin. Şu iki papatya.
ama çok büyük oldu.
O zaman şu küçükleri tak. Orada küçükleri var aynısının. Çek. İşte orada. Bak.
Ama çok kötü oldu. Ben beğenmedim.
Kötü mü oldu?
Buna ters olmaz.
Arkadaşlar ilk defa karakter oluşturucusunu aldık. Ay çok güzel bebek şapkaları var. Ay bu ne böyle ya, küçücük bir şey.
Ama çıkartabiliyoruz.
Tamam o zaman.
Bu oldu.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Anne dur, ben senin karakterini alayım. Şuraya.
Seç, tamam. Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Tıs yap. Tıs.
Ay <laughs> düşüyordun Nil.
Allah.
Kız mı yapalım?
Tıs. Ben seni yaptım.
Saçlarına bakalım. Bu bir deniz kızı olsun istiyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Taş devrinden kalma bir saç modeli oldu bu.
Yaşlı.
Yaşlı mı oldu? Ama ben bir de büyük yapacaktım. Bebek yapmayacaktım ki.
Abla.
Abla mı? Evet, büyük olsun bu karakterimiz. Nil gelinlik mi giydirsek acaba? Tekrar saçlarına bir bakayım.
Deniz tısı.
Gelin. Gelin mi yapsak bunu? Dur, çok güzel bir saç modeli bulalım ona. Saç rengini tabii ki değiştireceğiz arkadaşlar. Şu nasıl?
Güzel.
Çok güzel oldu. Bak şu da çok uzun bir saç Nil. Yok artık. Deminki daha mı güzeldi?
Evet.
Bu daha güzel şimdilik. Ona çok güzel iki tane de toka takarız. Bakıyorum başka. Senin şimdi sırada saç rengin var.
Evet, pembe.
Pembe bir saç modeli. Çok tatlış oldun. Aa, bu ne?
Dede.
<laughs> Dede sakallar falan var.
Dede yapma.
Ay Nil bebekler için hepsi. Dede neden yapayım ben ya? Dede istemiyorum ki arkadaşlar. Ay ağlama ağlama canım benim.
Ay ağlama nasıl?
Tek gözü okeyli.
Aa, çok güzel olsun.
Ağlamalı mı olsun? Ha, tek gözünü kapatmış. Hayır, buna ben karar vereceğim. Sen oy gözlere bak Nil. Oy oy ay, korktun mu? Dur. Sevimli bir göz bulalım o halde ona.
Evet, bu.
Ama bunu daha çok beğendim Nil.
Ama bunu çok sevdim ya.
Siyah mı?
Evet.
Ama bence böyle daha güzel.
Ama ne?
Sen kendi karakterini öyle yapabilirsin.
Anne sadece göstereceğim.
Tamam, gördün, gösterdin az önce.
Ben göremedim anne ben.
Şimdi sırada ağzı var.
Anne sadece ben göremedim.
Ay ağzına bakın kocaman. Aa, bu da çok güzel.
Anne bu.
Bu mu olsun? Tamam. Şimdi sırada kıyafet var.
Anne bir şey gösterecektim ben.
Hı. Ne oldu? Ne gösteriyorsun? Ay çok çirkin oldu.
<laughs> Çok komikti.
Nil, burun mu seçtin? Ben bu burnu hiç beğenmedim.
Yok az. Burun seçmedim, az seçmiştim.
Dur, bu burunlar çok çirkin ha. Şu daha güzel sanki küçük olan. Bu da daha iyi oldu. Şimdi sana çok güzel bir
De. Ah.
şu gelin kıyafeti arkadaşlar ama hiç güzel olmadı.
Hayır anne, deniz tısı istiyordum. Sana dedim anne deniz tısı yap diye.
Bu nasıl oldu?
Ya deniz tısı yap.
Nil bu da çok güzel oldu ama baksana.
Deniz tısı yap.
Deniz kızını nereden yapıyoruz?
Ver şunu bana.
Verdim ama bu kıyafeti de ben çok beğenmiştim arkadaşlar. Sadece bebeklerde mi deniz kızı oluyor acaba?
Anne hayır, ben baktım oluyordu.
Yukarıya doğru çek bakalım.
Olmuyordu anne.
Olmuyorsa ben bunu seçeceğim anneciğim zaten.
Zaten olmayacak.
Bakıyorum. Bu kıyafeti ben çok beğendim zaten olmuyorsa da. Tamam.
Ama hiç beğenmedim.
Ben çok beğendim.
Ben beğenmedim.
Baksanıza çok tatlış bir kıyafet oldu. Şimdi sana tokalar takacağız. Bu nasıl? Şu nasıl? Bu.
Çok çirkin adam.
Aynen. Bu gökkuşaklı nasıl oldu? Aa, bu tam ona göre bak.
Hayır anne onun.
Kıyafetini duydu.
Hayır anne o onun değil bu bunun.
Bu mu onun? Tamam. Nil, bu çok güzel oldu öyle değil mi?
Hı.
Bu o zaman karakterimiz. Hadi bakalım ben de yaptım. Şimdi de sırada ne var? O zaman Nil deniz kızını sen yap lütfen. Sana çıkmıştı deniz kızı, bana çıkmadı. Neden acaba?
Ben bebe. Ay.
Önce kız yap. Deniz kızı mı yapıyoruz? Ay çok değişik bir erkek çocuğu bu. Aa, yine aynı saç modeli. Nil hep aynı saç modellerini.
Ay yapmayacağım anne
Ha, yapmayacak mısın? Tamam o zaman acaba.
Bunu yapacağım.
Ay bu da çok sevimli. Nil saç rengi ne olacak peki? Maviye tıkla bak şurada. Evet. Hayır kız ya bu anneciğim.
Anne hayır kız. Hayır.
Saç <laughs> rengini yapacaktım.
<laughs> Yapacağım.
Hadi yap.
Şu.
Aa, çok değişik oldu. Gözlerini yapmadın.
Dostunu yapmayacağım. Dostunu çok güzel.
Tamam o zaman.
Nil direkt kıyafetlere geçti arkadaşlar. Bu erkeklerin ama.
Ay anne tısların da var.
Kızlarınki bak şurada.
Anne hayır, burada da tısa var, burada da erkekler var.
Hayır tamam anlıyorum. Sana göstereceğim. Verir misin?
Anne hayır, bir var, bir var.
Nil verir misin? İşte bak buradan seçeceksin kızlarınkini.
Anne anne orada da tısa var.
Tamam hadi seç bakalım.
Ben şuraya bir önce bakacağım anne, belki orada deniz tısı vardı.
Burada mıydı deniz kızı?
Bilmiyorum anne, bir bakalım.
Ama bence galiba bebekler deniz kızı olabiliyor sadece.
Anne hayır, ben baktım oluyordu. Oluyordu anne, oluyordu. Gerçekten oluyordu.
Halen bir kıyafet seçemedik arkadaşlar. Ne seçsek acaba?
Buralardaydı.
Havlular bile var Nil aşağıda. Gördün mü?
Gördüm.
Ya gördüm. Nil deminkindeydi deniz kızı.
Neredeydi?
Şuraya mı tıklamıştın en son? Dur, en son nereye tıkladın Nil?
Bilmiyorum anne.
Dur. Görmüştüm deniz kızlarını. Siz de gördünüz değil mi arka Nil? Nereye bastı?
Bilmiyorum anne.
Burada olabilir mi?
Dino.
Bunlar ne?
Havlu.
Aa! Kız ne oldu kıyafetine senin? Aman! Allah! Ne oluyor kız? Ay bir bastım. <laughs> Kıyafetsiz kaldı, inanamadım ya. Anne demin görmüştüm anneciğim ya.
Öyle mi?
Aa, buldum. Bulduk, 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 bulduk.
Pembe.
Pembe pembe gönlüm sende.
Pembe pembe pembe.
Ama saçlarını biraz uzun yap ya. Böyle saçları çok kısa kaldı. Böyle güzel mi?
Evet.
O zaman toka falan tak. Niye üstünü giydiriyorsun? Deniz kızı kıyafet giyer mi hiç?
Ay, bir sürü tavşan var.
Ay çiçekler.
Çim mi?
Aşağıda.
Yok artık.
Hayır bak aşağıda. Hayır çok çirkin oldu. Şu tokalı. Evet ne bu çok tatlış oldu. Ay, bu da güzel oldu. Ne şu kolye mi? Şu ne?
Taş.
Aa tam deniz kraliçesi oldu. Bu ne ya?
Bu.
Tavşan mı deniz kızı mı belli değil.
Tavşan.
Şimdi sıra bende.
Dur anne, ben sana taraftan alayım.
Seç bakalım karakterimi. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Acaba ne?
Anne sen hiç bebek yapmadın.
Hiç bebek yapmadım mı?
Evet.
O halde bir bebiş yapalım.
Tıs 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 tıs. Ay tıs. Anne sen de deniz tısı yapsana.
Deniz kızı mı olsun?
Kardeş olurlar ama tıs.
Evet. Deniz kızı tamam.
Tıs yap.
Saçlara bakalım. O halde saçlarına ben karar vereceğim.
Onlar tıs değil. Onlar tıs değil anne.
Ay şu kız işte. Hah.
Evet.
<laughs> Çakıl taşa benzedi aynı böyle.
Ay onu yapma.
Tamam yapmıyorum. Oy böyle de çok çampik oldu. Böyle nasıl bu saç modeli vardı zaten.
Cam biti de çok güzel cam biti, cam biti.
Şimdi çok güzel küçük bir kız çocuğu yapıyoruz.
Evet çok güzel cam. Anne hani senin arkadaşın var ya, onun saçına benziyor.
Evet. Böyle de çok değişik oldu.
Çambit anne, çambiti.
Ben şunu hiç denemedim ya.
Aa. Evet.
Çok güzel oldu.
<laughs> Bu çok güzel.
Hayır.
Beğenmediniz mi? Aa, saçlarını bağlamış bak yandan.
Aa, çok güzel anne.
Bu çok tatlış. Tamam.
Şimdi de çocuk.
Şimdi gözler. Bakayım.
Hayır hayır. Aman cüzdanıma.
Şimdi bak gözleri ne kadar sevimli.
Şimdi evet şimdi ya.
Ne daha bitmedi. Bırak anneciğim.
Uy. Evet çok güzel.
Bak gülen bir kız çocuğu.
Şimdi kıyafeti. Ay ben o nasıl anne yapmadım ki.
Tamam. Şimdi burada neler var?
Kıyafet.
Ha, yanak.
Kıyafet.
Yanakları bak al al olmuş, kızarmış. Şimdi sırada kıyafet var.
Deniz tısı yap. Mor. Pembe. Pembe.
Bir mor bir pembe var. Pembeyi yapmıştık. Bu da mor olsun. Şimdi sana çok güzel aksesuarlar bakalım.
Mor. Şapkalar çok sarılmıyor anne.
Zaten şapka takmayacağım. Baktım sadece ne var ne yok diye. Burada ne var? Aa, <laughs> doğum günü için.
Anne bak.
Aa, bu ne böyle kız vantuz gibi oldu. Bu ne? Oy, çilek.
Çile.
Ay çok komik oldun.
Papatya.
O dondurma kafa.
Hayır anne.
Ay bunlar ne böyle, tencere kapağı da bile koymuşlar. Aa, bu ne dondurma külahı. Ay çok komik ya. <laughs> Ne çok komik olmadı mı?
Hırsızlar.
Aa, tavşan oldu. Ay tencere. Bu yaramaz bir çocuk galiba, tencere koymuş. Ay kendini prenses zannediyor Nil.
Aa.
Aa, bu mu daha güzel?
Ay çok, evet çok güzel.
Hangisi?
Çok bu.
Prenses tacı mı?
Ay bu.
Bu tamam tamam bıraktım dur. Başka şöyle iki tane. Ay tekrar gidiyoruz.
Ama anne beğenmedim.
Tekrar gidiyoruz şu tarafa.
Ay.
Alttaydı arkadaşlar. Hemen bulmamız lazım.
Yap.
İşte burada.
Ay.
Tamam bu böyle seçiyoruz. Tamam bitti mi?
Da. Şimdi kardeş oldular.
Karakterimiz oldu. Şimdi sen. O zaman sen şimdi bir...
Anne şunu da seni yapmaktır.
Evet onun gözlerini yapamadık. Arkadaşlar en çok kimin yaptığı karakteri beğeniyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Ya da en çok hangi karakteri beğendiniz?
Anne bak. Anne belki ikimizin de beğeniyordur.
Onu da yazın. Evet hadi bakalım yap bakalım şimdi.
Yaptım mı seni?
Ha yaptın mı? O zaman şimdi bu sıra bir yeni bir karakterde. Ben yapayım mı?
Sen yaptın.
O zaman sıra sende. Hadi yap bakalım. Acaba ne yapacaksın? Erkek yap bir tane de ya. Hiç yapmadın.
Anne dur.
Hadi yap.
Dur ben düşünüyorum. Erkek.
Hadi. Hadi bakalım. Şimdi sırada erkek.
Böyle erkekler yapacağım. Bu.
Ay çok tatlış oldu. Ten rengini de yap.
Saçları bu.
Ha, en başta ten rengi.
Bu.
Hah, şuna tıkla. Hı. Evet. Ay, çok koyu oldu.
Toyu mu? Ay baya. Ya ne yaptım?
Çok soluk beniz oldu Niloş.
Bu. Ben böyle istiyorum.
Tamam böyle istiyorsun. Tamam.
Karışamazsın. Sipilci.
Hadi bakalım yap o zaman, bir kıyafet giydir.
Ay çok dostlu bir erkek çocuğu oldu.
Bu.
Nil hep bebek yapmaya devam ediyor arkadaşlar.
Ama bak böyle.
Tamam.
Ama ben beğenmedim. Ben şunu devam edeceğim.
Demin de böyle bir şey giydirmiştin sanki.
Hayır.
Kaşlarında sıra. Evet, çok sevimli. Bir aksesuarlarına bak.
Sosyal istemiyorum ben.
Bitti mi? Şimdi sıra bende arkadaşlar. Ben yine büyük bir kız yapacağım arkadaşlar.
Ay saçı iğrenç.
Ya da şöyle bir şey yapalım.
Sümük gibi saçı.
Ay! Ne demek sümük gibi saçı ya?
<laughs>
Çok güzel saçlar seçelim. Vay, bunun saçının yarısı yok. Niye bu saç nasıl?
Çok güzel.
Beğendin mi? Hiç böyle bir saç rengi yapmamıştık. Bak bu da yarısı farklı.
Burnu. <laughs>
Yarısı da farklı. Gördün mü? Şu nasıl?
Ama ben şunu hiç yapmadık.
Bunu mu yapalım?
Hayır, set.
Ama o saç renkleri vardı zaten. Ben bir tane daha şu saçtan yapacağım arkadaşlar. O saç rengini çok beğendim. Modelini pardon. Burada da suratı gözükmüyor. Kız senin suratın nerede? Ne şu da çok güzel bak Ayşecik gibi.
Evet bu.
Onu sen bebeğe yaparsın. Ben şimdi...
Aman unuturum.
Hayır sen kendin yap. Onu ben seçerim.
Unuturum.
Sen merak etme. Sen merak etme, ben onu sana seçeceğim. Tamam mı?
Hı. Gri.
Hatırlatacağım da. Saç renklerine bakıyoruz arkadaşlar. Ay bu mor saçı çok yakıştırdım ben ya. Demin de mi biz pembiş yapmıştık, mor mu yapmıştık?
Pembiş. Ben pembiş yapmıştım.
Ben ne yapmıştım ya?
Aa.
Kafam karıştı. Elini ağzından çek aşkım.
Aa, ver para.
Tamam yapma prensesim. Bu nasıl?
Ben gideceğim artık.
Nereye gidiyorsun?
Su almaya.
Bu saç rengini beğendim arkadaşlar. Gözlere bir bakalım. Ay ağlama canım benim. Bana bir de göz kırpıyor. Ay çizgi göz. Ay çok güzel. Ne yapıyorsun ya, kocaman damacanayı diktin kafana. <laughs> Tamam, bunu beğendim. Şimdi sırada ağzında. <laughs> Ay yapmış böyle yaptı. Burada da sanki ağzında bir şey var gibi. Çizgi ağız oldu gene. Kız seni ne yapalım biz? Ay çok çirkin oldu böyle. Burada koca ağız oldu. Burada öpücük atıyor.
Ay, abi düş. Düşü.
Tamam, sana güzel bir ağız seçmedik ya. Bunları beğenmedim.
Evet, bu olsun. Bir de sırada burun var. Kaş var. Ay kaşlara bak kaşlara. Ay korktum kız senden. Burada da piercingli. Burada ince kaş. Evet, bu daha güzel oldu.
Göstersene taşları anne, beğenmediğin taşları.
Ya dur bir dakika canım benim ya. Ay bu burnu çok güzel. Fındık kadar bir burun oldu. Burada da düğme burun oldu. Tamam, bu fındık burun gayet.
Bakayım değil mi bunu?
Bak burada. Şimdi burada. Oy oy ay ne oluyoruz? Şimdi sana kıyafet seçelim canım benim.
Ay çok güzel bir şey duydum.
Dur bakalım.
Pet deden pet.
Ay büyük anne kıyafeti bu.
Bir tane kıyafeti göstersene. Bir tane kıyafeti.
Dur bakalım.
Evet çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Bu mu? Hayır hayır, ben bunu beğenmedim.
Ben beğendim anne. Anne şu mesela dondurma da beyaz dondurma.
Beyaz gelinliğe benziyor aynı.
Evet. Ay kim adam?
Ay bu da çok güzel oldu. Ay bu korkunç. Dur bakalım, bunlar erkek kombini mi?
Bir de kız.
Aa şu nasıl?
Evet. Evet çok.
Bahçıvan giydi.
Acaba.
Bu da çok güzel.
Anne mont.
Mont mu? Bu nasıl?
Evet bu.
Kelebek olmuş. Beğendin mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Bu mu olsun? Ben çok beğenmedim ama Nil.
Ben beğendim.
Sen beğendin mi? Bana çok güzel gibi gelmedi ya, neyse.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Tamam dur, saçlarını yapacağım. Ay saç modelini bir şey seçeceğim. Dur bakalım. Toka seçeceğim ben onlara bir tane.
Hep ne yapmıştın? Onu yaptın.
Ama Nil ben bu elbiseyi beğenmedim ya. Sen kendi bebeğine yap.
Ben çok beğendim.
Hayır.
Ama unuturum. Ama anne bebeklerde öyle kıyafet yok. Yok annem yok.
Yok mu? Bu ne kız? <laughs> Kafasına ne konu?
Bakayım. Aman.
Sabun gibi.
Sabun.
Gözlüklere bakalım.
Onlar yaşı görsün.
Dur bakalım, bir takmak istiyorum.
Aman yoksa bir daha değiştiremezsin.
Tamam bir bakalım.
Sakın tıklama anne.
Ama zaten yeterince şeyi var burada. Arkadaşlar ben kıyafetini beğenmedim Nil.
Ben beğendim.
Ben hiç beğenmedim. Bu daha güzel sanki, ne dersin? Hı?
Evet.
Tamam. O halde kıyafet olarak da bunu seçtim. Benim karakterim şimdi sıra Nil'de arkadaşlar. Bakalım nasıl bir karakter yapacağız.
Anne artık evlerine götürelim.
Tamam o zaman daha sonra karakter yapmaya devam ederiz. Şimdi bunlar bir evine gitsinler.
Anne önce onları bir toyalım. Tekrar yaparız.
Tamam, iki katlı konağımıza bir götürelim. Ne dersin?
Hayır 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 hayır.
Hangi evimize götürelim?
Önce bir onları tarafta olur.
Ha, karakter oluşturucudan mı? Ay arkadaşlar, Nil doğru söylüyor. Aferin sana.
Önce bir onları oraya bak. Ay.
<laughs> Boya zaman.
Aa, hadi gel bakalım.
Bak.
Oy, bir sürü karakterimiz gelmiş.
Bak çıktı şapkası.
Hepsini alkışlıyorum. Aa evet hadi.
Ben şapkamı çıkartacağım.
Gelin bakalım evimize. Hoş geldiniz. Çok güzel yeni yeni karakterler aldık. Harika, harika. Hadi gelin. Ay canlarım benim ya. Bir sürü yeni güzel karakterimiz oldu. Sen de gel bakayım. Nil o onu kapattı. Aşağı bırak, aşağı bırak, aşağıda kalsın. Hepsini bir görelim. Nil kapıda iki tane karakterimiz kaldı. Gel bebişim gel. Dur ben alayım.
Alamadım. Aldım.
Ay. Kaç tane karakter yapmışız? Nil sayabilir misin sen?
Sayarım.
Say hadi. Say.
1, 1, 2, 3, 4, 5.
İki kez bir saydı arkadaşlar.
Ay bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
En baştan say. 1,